Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Bugün on bir Haziran Çarşamba, saatimiz on sekizi gösteriyor. Bomba gibi devam ediyoruz. Paragraf kampımızda altıncı gündeyiz. Abi on bir Haziran ya, şaka gibi. Bu ne? on bir Haziran ne demek ya? yirmi bir Haziran'da sınavımız var, on günümüz var. Her saniye önemli, her an önemli. O yüzden dolu dolu bir video yine inşallah bizi bekliyor. Haydi arkamıza yaslanalım bakalım hangi soru tarzı nasıl çözülür? Haydi konuşalım. Evet, sıfırdan paragraf kampındayız. Sıfırdan alıyoruz paragrafı. En baştan alıyoruz. Birinci, beşinci güne daha doğrusu son vermiştik. Altıncı gündeyiz. İki parçaya bölme soru tarzı. Artı bir netimiz var arkadaşlar. Mutlaka gelecek. Her sene artı bir netle gelmiş. Bir bakalım analizimizi bir yapalım. Sonra her şeyi konuşalım. Hadi gelsin. İşte bu kadar. Soru analizimiz ortada. Analizimiz, evet. Soru analizimiz evet ortada. Her yıl bir tane soru gelmiş arkadaşlar. Bakın dikkat, iki bin on sekiz itibariyle şöyle bir incelediğimizde zaten lazım olan son dört beş yıl arkadaşlar, içiniz rahat olsun. Her zaman mutlaka bir tane. Niye iki tane değil? Çünkü bu soru tarzı kolay soru tarzı. En rahat yapabileceğiniz soru tarzı. Yanlış yapma riskinizin olmadığı, öyle bir lüksünüzün olmadığı soru tarzıdır. Hocam sen bana soru kalıbından haber ver dediğini duyar gibiyim. İşte soru kalıbımız iki paragrafa ayrılmak istense diyor ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Ya da hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olur? İki numaralı soruyu çok sormuyorlar. Yani şu biraz ölü bir soru tarzı. Şunu sorma ihtimalleri yüzde yüz. Evet, nelere dikkat edeceğiz? Hangisiyle ikinci parçaya geçilir sorularının yüzde yüz bir taktiği var. Hiçbir soruda sıkıntı yaratmayan, yeryüzünde, kainatta yazılmış bütün soruları sadece on beş yirmi saniyede çözdüren taktiğimiz, orijinal taktiğimiz sadece giriş cümlesini bulma taktiğidir. Yani hocam giriş cümlesi hangisi ise cevabımız odur. Biliyorsunuz bağlaçlarla başlayamazsınız giriş cümlesine. O, bu, şu, bundan ötürü falan bunlarla başlanmaz. Önceki cümleden bağımsız olmalı o cümle mutlaka. Bunu hissettirmeli. Genellikle konuya bakış açısının değiştiği bölümdür arkadaşlar. Konu çok değişmez. Genelde konuyu farklı bir açıdan ele alınan noktadır. Dil ve düşünce yönünden. Kendinden sonra gelen cümlelerle bağlantılı yargıyı bulmalıyız. Yani öncesi değil de sonrası. Parçayı adeta bölen kısım tercih edilmeli arkadaşlar. Hemen şurada bir artistlik yapalım. Diyor ki hangisi diyor? Bir parçanın diyor giriş cümlesi olabilir. Yani bunlardan hangisi cevap diyelim ki Adana ya da Bursa Ceyhan neyse. Hangisi diyor giriş cümlesi özelliği taşır. Bakalım. Onun hikayelerinden artık devam etmenin bir manası yok. Kendinize güvenin arkadaşlar. Binlerce video, onlarca söz saz sonrası artık olay bitmeli. Yani çat bunu elemelisin. Mesela şiirin bunun yanında artık okumamalısın. Neyin yanında abi? Bu bir şeyin devamı. Neyin peşindeyiz? Lütfen devam. Aslında bir çeşit ya böyle giriş cümlesi olur mu Allah aşkına? Dünyamızı tehdit eden en büyük eden büyük çevre sorunlarından biri olan. E tamam mis gibi bak, mis gibi. Daha rahat yaşama biçiminin geç bunu. Doğru cevap kesinlikle denizde olacak. Hepsinde bir şeyin devamı izlenimini hissettik ama denizi de hissetmedik hocam. Şimdi Kitabımızın temel atma testini geçiyoruz. Onu geçtiğimiz sene çözmüştük. Sıfırdan paragraf kampı yazdığınız zaman iki bin yirmi dört yılında yaptığımız, geçtiğimiz sene yaptığımız kampta temel atma testini izleme şansınız var arkadaşlar şu kısmı. Bu temel atma testini orada izleyebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki sakın süre tutma kısmını çözeceğiz. Ben de hemen bu kısmı açtım. E o zaman haydi iki parçaya bölme soru tarzındayız. Sakın süre tutma testindeyiz. İlk soruyla başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz geldi. Hemen bakalım. İki paragrafı bölünmek istense ikinci paragraf hangisiyle başlar diyor. Amerikalı eğitmen Horace Mann alışkanlığı her güne ince iplerden birini dokuyarak koparamayacağımız halata benzetmiştir diyor. Tamam. Burada bir şey yok. Yani ben bununla başladım zaten. Bu giriş cümlesi olamaz zaten. Nereye ikinci bu şıklara koyuyorsun? Devam. Alışkanlıklar insanların tutumları ile doğrudan bakın. Horace Mann dedi. Horace Mann. Onun bir görüşü varmış. Sonra koptu konu. Alışkanlıklar insanların tutumları ile doğrudan ilişki. Konu koptu. Yani konu koptu derken alışkanlığı devam ettiriyor ama başka bir açıdan ele alıyor. Tanımını yapıyor adeta. Alışkanlığı anlatıyor. Horace Mann falan o gitti o. Eğitmen gitti o. Öğretmen gitti. Devam ettirmiyor onu. Doğal olarak birin devamı değil. İki de koptu olay. Hemen bakalım sonrasına. Vesaire vesaire. Alışkanlık kazanma eğitimin önemli konusudur. Bu yüzden e, bitti artık yani devam etmeye gerek yok. Bir de Horace Mann'in bir benzetmesinden bahsediliyor. Sonra artık metin alışkanlıkları adeta tanımlamayla bir kopuyor. İki numaralı ifade hem giriş cümlesidir hem de konuya farklı bir bakış açısıdır. Bu sürenin, bu sorunun süresi on saniyedir en fazla. Çok net. Hocam ben yapamıyorum. Gel istersen haydi bir de şuna bakalım. Ne diyor? İki paragrafa bölünmek istense. Leonardo da Vinci eserlerinde pek renk uyumlarını ve karışımlarını kullanan ilk sanatçılardan biridir ve paleti siyah, beyaz, kırmızı, sarı, yeşil ve mavi tonlarını içermektedir. Gün ışığı, gölgeler, aydınlatma, uzamsal ilişkiler ve üç boyutlu formlarla en çok ilgilenen ressamdır. Bakın devam ediyor. Leonardo da Vinci'yi anlatıyor. bir, iki, çağının diğer sanatçıları gibi Da Vinci de, yani o da bakın yine devam niteliği taşıyor arkadaşlar. E o zaman bu da değil cevap. dört numara. Geçmişte ressamlar renkleri siyah ve beyazı karıştırarak ışık, gölge efektleri oluşturmuşlardır. Yani ben diyor yukarıda anlatılan Leonardo da Vinci'yi devam ettirmiyorum diyor. Ben bambaşka, bambaşka bir şeyden bahsediyorum diyor. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Kopuşu hissettiğiniz an olayı bitiriyorsunuz. Mesela burada da böyle. Aman dikkat. Sınav soru formatı tam olarak budur arkadaşlar bu arada. Mesela az öncekilere biz bilinçli olarak bir numarayı da kattık. Normalde bir numara şıklara konulmaz. Tam format şudur. Biri bilinçli olarak kattım çünkü bir ile iki arasındaki konu kopukluğunu burada görün diye arkadaşlar. Aynı şeyi ikinci soruda da yaptık. Bu bilinçli yaptığımız bir şey, farkı görmeniz adına. Şimdi mesela bu soru tam anlamıyla karşımıza gelebilecek yüzde yüz iki bin yirmi beş sorusudur arkadaşlar. iki bin yirmi beş. Her şeyle bakın dikkat. Şu formatı mutlaka göreceksiniz. Bir numara cevap olmayacak. O metni başlatıyor zaten.
Hadi bakın bu soru kaç saniyemizi alır? En fazla on on beş saniyelik bir soru bu. Tarih boyunca sanatçılar insan deneyimlerini, duygularını ve düşüncelerini ifade etmek için birçok farklı sanat biçimi kullanmışlardır. Giriş cümlesi bu, başlattı bu, geç bunu. İki, bu sanat biçimleri eledim. Bu sanat biçimlerinin eledim. Sanatın amacı eleyemedim hocam. Direkt olarak doğru cevap yaptım. Saniyesinde on saniye bile sürmez. Ben bir taraftan da saatin alarmı çalıyor, onu durdurmaya çalışıyorum. Elim orada, gözüm orada. Sonrasında hocam hemen döndüm cevaba. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. üç saniye beş saniye bu soru. bir numarayı okudum. iki numara. Bu sanat olmaz, geç. Bu sanat biçimleri geç. dört numara giriş cümlesi. Sınav sorularında bu taktiği çok daha hızlı uygularsınız. Burada üç saniyede falan çözüyoruz. Sınavda bir saniye bakarsın çat diye bir saniyede cevabı yapıştırırsın. Rahat ol. Yeter ki kendine güven hocam. E hocam dört numarada beş numarada artık devamına bakmak büyük yanlıştır. dört numarada olay kopmuştur. Doğru cevap olur. Aynı şey bu sorular için de geçerli. Gelin yapay zeka sorusu çözelim. Bakalım yapay zeka nasıl bir soru hazırlamış bize. İnsanlık tarihi boyunca birçok farklı felsefi akım ortaya çıkmıştır. Bakın başlattı. Zaten şıklarda olamaz arkadaşlar. Geçtim. Bu akımlar, ha bunu okuyalım tabii ki ama cevap olmayacağını bilelim. Böyle giriş cümlesi olmaz. Varoluşun doğası, bilgi, ahlak, estetik gibi birçok farklı konuda farklı yaklaşımlar ve görüşler öne sürmüştür. Felsefi akımlar genellikle o dönemin anlatıyor bak bu akımlar, felsefi akımlar genellikle o dönemin hangi dönem devam ediyor? Yukarıda bahsettiği dönemlerden devam ediyor. Ancak her felsefi düşünce bu da devam ediyor. E sonra bununla birlikte e bu da devam ediyor. Doğru cevap kesinlikle Edirne'dir. Hocam bu metin ne anlattı? Bilmiyorum ki. Bu metin bize ne söyledi, ne öğretmeye çalıştı zerre kadar fikrimiz yok. Tek bir konuda fikrimiz var. Bu sorunun en fazla on saniyeyi alması gerektiği. Bu soruda bir dakikada çözüyorsak bu soruları veya bir dakikanın üzeri diğer sorulara vakit ayıramayacağız demektir. Bir dakikanın altına kesinlikle indirmelisiniz bu soruyu arkadaşlar. kırk kırk beş saniye en kötü bir daha bir daha okuyan için olması gereken süre. Mesela bu soru. Sınavdayız, bakın nasıl çözmeliyiz. İnsanların evlerini ısıtmak için kullandıkları ilk yöntem ateş yakmaktı. Ancak zamanla insanlar farklı yöntemler geliştirdiler ve şimdi birçok farklı ısıtma sistemleri mevcut. Tamam. Bunlardan bazıları cevap olamaz. Elektrik ısıtıcılar, yerden ısıtma sistemleri ve kaloriferlerdir. Her sistem kendi avantajlarına sahiptir ve tercih edilen sistem falan fistan. Sonra bakın ısıtma, ısıtıcılar, ısıtma. Bir zaten saçmalık. iki ve dört birbirinin devamı niteliğinde. üç numara benim doğru cevabım bu. Ne anlattığına bakmayınız. Türkçe'de sağlama yapmak zaman kaybetmektir, vakit kaybetmektir. Matematikte sağlama yapabilirsin. Onda da bütün sorular için vakitin kalmaz ama vakit kalıyorsa üç beş dakika falan dersin ki ya şu sorunun sağlamasını bir yapayım, arada kaldım, üç buldum ama sanki dörtte olabilir cevap. Onu anlarım mesela. Matematikte yapabilirsin. İşlem çünkü bu işlem hatası yapabilirsin. Basamak ne kadar, işlem basamağı ne kadar artarsa hata oranı da o kadar artar arkadaşlar, biliyorsunuz. Doğal olarak hata yapabilirsin matematikte ama Türkçe'de böyle lüksün yok. Türkçe'de böyle bir lüksün yok. Cevap Adana ise bitmiştir. Bursa ise bitmiştir. Sağlama yaptığın an itibariyle vakit kaybettiğini asla unutma. Hemen bakalım altıncı sorunun cevabı ne olacak? Bilim insanları doğanın en küçük parçacıklarını incelemekle evrenin sırlarını çözmeye çalışmaktadır diyor. Tamam.
Atom altı parçacıkların dünyasında yasalar makro dünyadan farklı işlemektedir. Şimdi bilim insanlarının bir şeyi çözmeye çalışmasıyla atom altı parçacıkları hakkında bilgi aktarımı arasında bir anlam ilişkisi, bağı yok. Şimdi cevap bir olamayacağına göre e, iki koptu zaten. Bir bakalım iki acaba üç ile birlikte devam mı ediyor? Kuantum fiziği bu alandaki en önemli teorilerden birisidir ve ha bilim insanlarından bahsetmişti bir de. üç numarada bu alandaki en önemli teorilerden birisidir diyor. Bilim insanlarının çalışmaları var demişti bir de. üçte de bunu örnekledi. Demek ki iki numara boşta kaldı. Soru böyle çözülür. Soru böyle çözülmelidir. Olay böyle halledilmelidir. dörde bakmıyorsun, beşe altıya hiç bakmıyorsun. Ya yıl iki bin on dokuz kanalı kurduk. Hala bu taktiği aynen devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bitmiştir bu iş. Bu iş bitmiştir ya. En ufak taktikte bir değişikliğimiz yok arkadaşlar bu taktikte. Çok net. Hemen olay bitiyor. Şöyle yaklaştırayım. Biraz son kısımları okuyamayabilirsiniz ama uzaklaştırırsam da hiç göremeyeceksiniz. Şöyle dursun, ben sizler için gerekirse tabletten okuyacağım arkadaşlar. Hemen isterseniz bir bakalım nedir nedir. altıya bu arada ne demiştik? altıya Adana demiştik ya, tamam. Hemen yedinci sorudayız arkadaşlar. Ops, hemen yediyi ben de bir yandan kitabı da açmış olayım. Hemen bakalım. Okyanuslar dünyanın en büyük ekosistemlerinden birini oluşturur ve milyonlarca canlı türüne ev sahipliği yapar. Tamam, bunun yanı sıra okyanuslar atmosferle etkileşime girer ve iklim üzerinde de önemli rol oynar. Bakın bunun yanı sıra diyor, artık bu devam niteliği taşıyor. Onu cevap yapamazsın değil mi? Çok net. Peki devam ediyorum. Yine de artık bunun cevap olma ihtimali yok hocam. İmkansız, sıfır. yüzde yüz olamaz yani. Sıfır, öyle bir ihtimal yok. Yine de okyanusların derinliklerindeki gizemler bilim insanlarının henüz tam olarak anlayamadığı bir alanı temsil eder. Tamam. Teknolojinin gelişmesiyle okyanus tabanına inmek ve gizemleri araştırmak daha mümkün hale gelmiştir. Şimdi ne alaka Allah aşkına? Ben dünyanın en büyük ekosistemlerinden birini oluşturduğunu söyledim okyanusların ve milyonlarca canlı türüne ev sahipliği yaptığını söyledim. Sonra bunun yanı sıra şöyle şöyledir dedim. Bunun yanı sıra böyle böyledir dedim. Yani ben okyanusları anlatmaya başladım. Tutup da teknolojinin gelişmesiyle okyanus tabanına inmek ve gizemlerini araştırmak daha mümkün. Bu ne alakadır? Bu bir ara cümledir, tam bir saçmalıktır. Doğal olarak doğru cevabımız kesinlikle Ceyhan'dır. beş ve altıyı okumanıza gerek yoktur. Akış koptuğu an itibariyle, bağlantı koptuğu an itibariyle cevabı yapıştırmalısınız. Yine benzer bir soru arkadaşlar. Ben yine son kısımlarını tabletten okuyacağım, görünmeyen kısımlarını. Felsefe insanın varlık, bilgi ve etik gibi temel sorunlar üzerine derin düşünmeler yapmasına dayalı bir disiplindir. Tamam hocam, başlattın sen metni zaten. Bu düşünce süreci, artık bunu cevap yapma. Bu cevap olmaz. Sorgulamayı, eleştirel düşünmeyi içerir ve insanın dünya ile ilişkisini yeniden değerlendirmesine yardımcı olur. Yüzyıllar boyunca felsefenin kolları ve okulları çeşitlenmiş. Özellikle ya felsefeyi anlattı zaten. Bu bir ara cümledir. Bakın yine gereksiz bir cümledir. Ben felsefenin ne olduğunu söyledim. Felsefe nedir'in cevabını verdim. Sorgulamayı, düşünceyi içerir falan fistan dedim. Şimdi tekrar başa dönüyor ve diyor ki, ya bambaşka bir konuya geçiyor daha doğrusu, başka bir açıdan bakıyor. Yüzyıllar boyunca felsefenin kolları ve okulları çeşitlenmiş. Özellikle etik, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü inceleyen bir dal olarak önem kazanmıştır. Etik çalışmaları bu yüzden ha etiğe geçti. Yani aslında üç numara itibariyle şurası adeta birinci bölüm, şurası adeta ikinci bölüm olarak değerlendirildi. Doğal olarak üç numara akışı çok net bir şekilde kesti. Doğru cevabını da zaten Bursa olarak kitapta yer almalı. Var mı soru işareti? Yok arkadaşlar. Sıfırdan paragraf kampındayız. Kitabımızla bomba gibi gidiyoruz. Bomba gibi ilerliyoruz. İçiniz o anlamda çok rahat olsun. Çok doğru yerdeyiz. Çok doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sıfırdan paragraf kampı sınavdan önce bitecek. Yani ayın yirmisi, belki daha öncesinde on dokuzunda falan. Gerekirse günde iki üç video atıp son gün özellikle bitireceğim arkadaşlar ki bütün soru tarzlarını, formatlarını sınavdan önce görün diye. Zaten on sekiz günlük minimal bir kamp bu. Bu kampta paragrafın temelini atıyoruz. Amacımız o aslında. Sıfırdan alıyoruz paragrafı. Görüldüğü üzere soru tarzını anlatıyorum, analizini yapıyorum ve onunla ilgili soruları, sadece onunla ilgili soruları çözüyoruz. Hani karma testler çözmüyoruz. O yüzden inşallah size çok fayda sağlayacak. İçinizi rahat tutun arkadaşlar. Attığımız her video sizin için altın değerinde. Artık kanalda kalın. Kanalı çok sıkı takip edin. Kanala abone olmayı unutmayın, olur mu? Yorumlarda da görüşelim. Bir isteğiniz varsa yazın mutlaka. Haydi kolay gelsin.